Heh, şöyle.
Ee, bundan iki buçuk ay önce hatta Hakan Bey'le durumumu paylaştım. Tiroid bezlerinde çok sayıda nodül ve nodüller birbirine yapışmış. Ee, propolis kremi sabah akşam sürekli devamlı düzenli olarak kullanmaya başladım. Şu anda e, bir ultrason daha çekildi. Ameliyat kesinlikle olmalısın dediler. Aynı şekilde mutlaka e, ameliyat olursan daha iyi olur dediler. İleride kanser riskin olmaz. Ve ben propolis'e inatla devam ettim. E, sonuçlar da elimde. Yani özellikle göstermek istiyorum size. Ben ameliyattan kurtuldum. Son ultrason tarihi e, elimde ve ilk ultrason tarihi de elimde. Ve aynı hastanede çekimler yaptık. Sonuç ameliyat olmaktan vazgeçtiler. <laughs>
Harika.
Bu da benim için çok mutlu bir andı. Çünkü ameliyat olunca işte sesini kaybedebilirsin. Hepsi risk var. Bir yıl sesin çıkmayabilir. Üç ay sesin çıkmayabilir dediler. Ee, ve ben şu anda hala devam ediyorum. bir seksen çapına düştü. Ameliyat çapının altına düştüğü için bu sevincimi paylaşmak istiyorum sizlerle. Bu bir mucize yani.
Bir çevirebilir miyiz? Ön yüzünü bir çekmek istiyorum ben.
Evet.
Belgenin ön yüzünü. Hemen hemen ön yüzünü.
Bakın şu. Özellikle belgeleri getirdim.
Hoho, çarşaf gibi ne güzel.
Şu son çekilen ultrason sonuçları.
Hı hı.
Şu da ilk ultrason. Bakın değerler,
Tamam.
İlkinde kaç
ölçüler.
Teşekkür ederim.
santimdi?
İlkinde, ilkinde o kadar çok sayıda vardı ki e, santim olarak da kırk milim, otuz beş çarpı kırk milim.
Oradan bir seksen üç bir.
Çok iyi. Süper. Süper.
Bu büyük bir mucize. Ee, ben artık propolis'e gerçekten çok inanıyorum.
Sevgili abla, çok kısa bir zamanda gerçekleşti değil mi?
Evet.
Biliyorum e, bir üç aylık bir periyodik kullanmayla sonuç aldım biliyorum.
Kullanmayla, iki buçuk, üç ay kullanmayla bu sonuç ve hala devam edeceğim.
Hemen çok hızlı sonuç verdi.
bir sekseni de e, çapını da daha da düşüreceğiz, yok edeceğiz.
İnşallah, inşallah. Geçmişler olsun.